Herkese Ortadan Elite serisinin 25. bölümünden merhabalar dostlar. Bölüme şöyle pazarımızla başlayalım. Geceden pazar kurmuştum, üstümüzde kalan artı 7 ıvır zıvırları. Bugün günlerden pazar. Gitmemiş, şaşırdım yani, gitmesi lazımdı. Sadece XMS, X Iron, bu bir de talismanlar satılmış. Talismanlar 1.9M'den satılmış. Fiyatları bayağı iyiydi. Şimdi pazarımı bozacağım. Saat öğlen şu anda 12.30 falan. Bir BDVM'e girip ondan sonra Z1'e geçeceğim. Yayın açmaya başlayacağım. Umarım bugünkü farmımız güzel olur dostlar. Size keyifli seyirler. Haydi aksiyona başlayalım. Bölüme geçmeden önce de bölümdeki amaçlarımızdan bahsedeyim. Hani bayağıdır anlatmadık. Yeni gelen dostlar falan filan da varsa. En son abi seride elimizde artı 8 Iron Impact'imiz vardı. Onu gittik anvil'e attık ve yaktık. Reb 6 oldu. Reb 7 denerken yandı. Şu anda ondan sonrasında şöyle bir karar aldım ben. Gittim elime bir artı 8 Hellbreaker aldım 12.000 TL, yani 30 GB gibi bir fiyata denk geliyor. GB fiyatıyla da hesapladığımız senaryoda. Şu an bizim serideki amacımız şu. Bu 30 GB'yi cepten verdiğimiz kasıp ondan sonrasında tekrardan karakteri geliştirmeye devam etmek. Yine serideki ana hedeflerimizden bir tanesi para kasmak, yani her zaman olduğu gibi. Drakim'le başlıyorum ve yaklaşık 10 GB falan kastık herhalde. 3'te 1'i falan çıktı yani şeyi yaktığımızdan beri. Bakalım kısa sürede bitiririz gibime geliyor bana ya. En kötü 3 video 4 video falan bir 24-25 GB'lik bir şeyini çıkarırız gibi. Umarım buradan da bir drop'umuz olur. Dostlar selamlar. Şimdi bayağıdır buradayız. Bir ne kadar diyeyim? 20 dakikalık 23 dakikalık falan buradayım. Yaklaşık bir tane rage'imiz, bir tane arogansımız, bir tane de busumuz var arkadaşa çıktı 20 dakika içerisinde. Biraz takılacağız burada 1 saat 2 saat neyse artık. Sonrasında bakarız ya. Şu an için droplar iyi gidiyor dostlar. Ara ara drop oldukça gösteririm. Bir tane de Glutton geldi abi kayıtta. Şunu da sizle beraber keselim. Pazar günü çok yoğun ama yani bol ortasında karuslar üstün olduğu için rahat bir biçimde farm atabiliyoruz. Gayet keyifli gidiyor şimdilik. Bir sıkıntı olursa falan tekrardan şey yaparım. Ara ara kapışmalar vesaire olursa. Biz şöyle bir kaçalım. Sallar kanka, ne yapabilecek ki, gücü yetmiyor. Oğlum iyi çıktı ha Berkay, direkt anasını satayım. 2 yeşil, bir tane sarı, bir tane kırmızı var şu an. Ya bu inte dönmüş. Buff'larını siliyorum ben. Kanka bir tür üst baş değiştirmece. Serce. Ben M15 bastım. M15 bastım ben. Tamam. Priest'e git, Priest'e git, Priest'e git. Malis'e düştü. Paris'te düştü. Kür üstüne Malis'te. Kür üstüne Malis'te. Vurun şuna. Tamam, çok iyi. Yatın oğlum aşağıya. Tekrar sablılar. Yatacak. Des. Atamadı bile. <laughs> Ben <laughs> diğerine yürüyordum da.
Bütün partiyi biz kestik lan. <laughs> Yeni fark ettim. Sabladım içini. Tekrardan kafasına tor açtım. Ton attılar. Ton ton. İnt olmasa zaten yenilgiyi kabullenmek anlamına geliyor kanka otomatik. Sal bunu. Sal. Tamam. Var. Açtım. Sabladım. Orochimaru'nun parası düştü. Tekrardan tor aldım. Şey full. Bu arada diğer Orochimaru full. Orochimaru full yandan. Başka parti geliyor. Yok, geldiler. Sablı. Sablı için sablı. Malis düştü. Torladım. Almadım, tamam. Malis'i düştü. Adriana. Aldım bir toplu on, aldım bir toplu on. Kafan torlu. Sabladım içini. İçin sablı. Aldım teklini. Kafasına tor açtım. Priest paraziti düştü. Ah be. Adrian da full bu arada. Adrian'ı kestim. Ben ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Priest'in paraziti düştü. Tamam.
Sabladım kafanı. Mike Tyson malisi düştü. Asası da kes, asası da. Gördüm. Bekle, M15 açmam lazım. Kür al, kür al, kür al, kür, kür, kür. Sabladım içini. Hazır Adrian. Parası düştü. Malisi düştü Adrian'ın. Torladım, torladım, torladım. Adrian ölüyor, Adrian ölüyor. Amına koyayım. Parası düştü. Çık beri. Evet, bitir çık, bitir çık, bitir çık. 5-5 geldi. Aldım onu. Alamadım amına koyayım. Tek yedim. Tamam. M15'liyim. Red. Red. Lan bak bak. Görüyor musun? Dalıyor. Mike Tyson dalıyor. Dal kanka Mike Tyson'a. Kür üstüne malisini attım. Teklet. Full, full. Mike Tyson full. Teklini aldım, teklini aldım. Yo ben ölmem, ben ölmem, ben ölmem. Sablılar. Bir şey olmaz. Aldım 10k toplu. Tamam. Kafamdaki Mike Tyson. Sercan hazır. Paraziti düştü. Malisi düş. Kür üstüne malisi düş. Tekle tekle tekle. Berkay teklini aldım. Teklini aldım. Durma. Aldım 10. Aldım 10. Aldım 10. Aldım 10. Sabaştım. Sabaştım. Bir tur daha teklini aldım. Kürünü al. Mike Tyson hazır. Malisi düştü. Tek gel. Mike'ın kafasına tor. Aldım teklini Sercan. Evet evet. Hazır Orochimaru. Malis düştü. DB düştü. Tek yer, tek yer, tek yer. Aldım onu, aldım onu, aldım onu. Ölmeyeceksin. Hazır. Malisi düştü. Orochi'nin. Sablılar. Ha. Bekle kaldıracağım. Aldım. Bekle aldım yon. Aman koyayım yine öldü. Aldım tek. Aldım tekni attım. Şurada şeyin tepesinde duruyorum. Teklini aldım. Berkay. 1920 çeviriyorum. Sabladım.
Şeyim bitti. SV'm bitti. SVSC kalmadı üstümde. Fight'ta alacağım. Hazır Dave Casablanca. Parası düştü. Malisi düştü. Aldım bir on. Fullledim. Tek kürünü aldım. Durma. Teklini aldım. Sabladım. Bir tur daha on aldım. Dave. Tamam, Dave'i sat. Arkada Rafa var bak, Rafa. Rafa'yı. Priestleri var. Kafalarına tor açtım. Dave Paraziti Malisli. Aldım bir on. Ölmeyeceksiniz. Biraz hırs, biraz hırs. Malisi düştü, biraz hırsın. Kafalarına tor açtım. Aha. Like bana gerek. Aradan yalnız sadece sabı yiyen kişinin benim olmam. Yani harika bir detay. Dur bir 10 aldım. Yo, doğru, hepimiz yedik de aradan beni teklemeye karar verdi birisi ne hikmetse. Kimde bu? Bizde mi kutu? Ulan. Bir dakika, kutu bizde mi? Kutu bizde değilmiş kanka, tamam. Malisi Priest. Tam full. Küre durması lazım. Lan lan. Dostlar 50 kill görevini de böyle arada dümenden farm atarken yaptık. Buradan da bir tane kutumuzu alalım. Şunu da kaldıralım. Bu bize ait. Şunları bir paylarız en son. Paylarken de gösteririm. Dostlar en son sabahtan 2 saat bir bol farm artı şey yapmıştık. Adı neydi onun? 50 kill görevi yapmıştık. Arkadaşa bir tane kırmızı, bir tane sarı, tamam bir tane yeşil verince paylar eşit oluyor. Yani sabah 2 saat farmdan bir tane kutu, bir tane bundan. Totalde 27 M gibi bir şey ediyor şurası. 2 saatte öyle bir farm attık. Daha da oyuna girmedim. Yarım saat sonra falan JR var. JR'ye gireceğim. Onu bekliyorum şimdi. JR sonrasında belki birkaç saat farm atabiliriz. O olur. Dostlar JR'ye girdik şimdi. Dakika 28 falan. Partide full okçu var. Hani JR'ye hemen PK'ya kaldığımızdan fena sıçtık yani. <laughs> Sıkıntıdayız. Ki PK'ya da kalacağız. Sıkıntılı yani. Dostlar JR Los iki tane Black Gem, bir tane Green Gem'le çıktık şeyden, JR'den. Şimdi bosslara geldik arkadaşlarla. İnşallah buradan belki bir şey alırız. Dostlar TK var burada. Şimdi TK ile başlayalım bakalım. Ulan hep de şansımız <laughs> var ya. Şu son kaç videodur? 4 videodur falan. Son 3 video falan olacak sanırım. Her şeyde muhakkak burada bir TK buluyoruz ya. TK hariç boss göremiyoruz anasını satayım. Ne bir DF ne bir SQ.
Bizde mi? Bizde değil ve drop da yok sanırım. Şey bile olur ya. Böyle Elfring, Melfring bile çok okey kanka. Çıksın da. Bu bizde bile değil kanka. Senin hissedeceğin hissiyata neyse. S, S, S. Kankalar şöyle kastığımız gemleri de şeyleri de kutuları da buraya bırakalım. Şöyle bir kumarla başlamak istiyorum bu bölüme. Her bölüm olmazsa olmazımız. Şöyle bir 100M falan üstüme bir para çekeceğim. Bir de şu bütün boostlarımı alacağım. Pazardan 6 tane falan bir Raptor toplayıp 6 Raptor'u denemek istiyorum. 2 tane geçtiği senaryoda herhalde ya kafa kafaya ya başka bir şey. Yani bir tık zarar da olabilir ama 3. Raptor geçtiği senaryoda falan çok çılgın bir kar bırakıyor bize. Bir Raptor'ları bulayım, ucuzdan alayım hemen. Dostlar şimdi bütün Raptor'ları aldım, tanesi 13M'den. 75M aman, 65M dersek 78M falan Raptor'ları harcadık. Ekstradan da ne kadar? 25 tane mi ne bus vardı sanırım. Artı 3'ü attım. Atacağım abi seri seri 6 artı 6'ya kadar. Umarım hedefimiz buradan 2 tane ve fazlası artı 6 alabilmek. Umarım şansımız bol olur. Seriden atmaya başlıyorum kankalar. Bir tane fire verdik, olur öyle. Güzel gidiyoruz. Nazar değdirmeyelim. Tamam hepsi. Yok, bir tane artı 4 kalmış aralarından, bir saniye. Şunu şöyle ayıralım. Birazcık daha şuradan iki tane daha bus almam lazım sanırım yetmesi açısından. İki tane de busu çektim. Bu da artı 6 artı 5'e gelirse müthiş olur. Tamam. Abi hedef 2 tane artı 6 en az. İlki geldi, çok iyi. Bir tane gitti, sağlık olsun. Bir tane daha geldi. Şuradan bir tane daha geldi. Senaryoda müthiş bir kar. Ah be, o sonuncu gelmedi ama 6 Raptor'da 3 tane Raptor geçmesi demek dostlar. Bizim şu anda şöyle bir bakalım hemen artı 6 Raptor fiyatına birlikte. Nereden baksanız yani şu anda buradan 60M gibi bir kar etmiş bulunduk. 6 Raptor'dan 3 tanesini artı 6'ya bastığımız senaryoda gün içerisinde 30M kasmıştık. Bunları da sattığımız senaryoda 60M de buradan yine günü bir GB'ye doğrulttuk hiç. Farm atma <laughs> mentalim yoktu. İyi ki şu Raptor'ları denemişiz artı 6'ya. Burası bizi kurtardı. Bir tane de burada 7'miz var. Kasamız katlanıyor, genişliyor gitgide. Biriksin. Yani şuradaki paranın azalması iyi belli bir noktada, gayet güzeliz. Kankalar pazar kurmuştum da hemen satılmış her şey. Yani daha doğrusu her şey dediğim birkaç tane Raptor VB falan satılmış. Kalanları bırakacağım. Biraz CZ'ye çıkıp farm atmayı düşünüyorum. Canım çekti, böyle bir saat falan takılayım. Belki bir evillerde veya çift slot troll rol yapabilirim. TS'lerin de hepsi gitti bu arada 280 RK'dan yine. Oradan da bir 50M civarında bir para geldi. Şunları şöyle bir bankamıza kaldırınca 191 evinde bıraksak 480M gibi bir miktara tekrardan ulaştık. Ekstradan da şurada ıvır zıvırlarımız var. Tahmini olarak bir 5-6 GB de burada yatıyor. Yani 11 GB. 3'te 1'i çıktı Hellbreaker'ımızın.
Dostlar herkese tekrardan selamlar. En son herhalde Raptor artı 6 falan filan satmıştık. Baktım son kayıtlara da. Onun üzerinden yaklaşık bir gün geçti. Ertesi gününde herhangi bir şey yapmadım oyunda. Yani 1 saat 2 saat falan, yani 1,5 saat falan bir farm attım sadece. O attım 1,5 saatlik farmda da abi Elite Pirate'larda takıldım. Bir tane artı bir Raptor.
5 tane talisman vardı 1.9M'den, onlar gitmiş. 2 tane de busum vardı. O şekilde geçti. Hiç JR'ye bile girmedim inanın. Hani bu ara birazcık canım sıkıldı oyunu oynarken. Oyundan bir tık baydım. 6-7 aydır falan çünkü düzenli olarak yayın aç, hani video hazırla, zart surt bilmem ne derken insan sıkılıyor belli bir noktada oyundan. Bankamızdaki son para miktarı da 640M gibi bir şey. Bir 7 Raptor vardı kasamızda sanırım. Onu sattım. VB'lerden bir tanesi 62M'den satılmış. O gitti, o iyi oldu. Bir Raptor'umuz hala duruyor. Tahminimce 10 GB'yi geçik bir miktarda paramız var şurada. Şimdi gideceğim birazcık hemen Drakilerime gireceğim. Drakilerimden sonra 47 dakika sonrasında falan şey var. Bir BDV var. Sabah BDV'sine gireriz, bakarız. Umarım şansımız bol olur. Haydi başlayalım. Kankalar 3 turumuz bitti. 4 tane BC alabildik sadece. Herhangi başka bir drop'umuz yok. Bunları da kaldırınca 24 tane oluyor. BDV'mize de 15 dakikamız var. Ben bir statlarımı sıfırlayıp int'e döneceğim. Ondan sonra BDV'ye tıklayacağım. Kankalar geldim şimdi. BDV'ye giremedik maalesef. Bir I love'ımı I will'imi alıyorum şu anda. Ondan sonrasında CZ'ye çıkacağım. Birkaç saat bir farm atmak istiyorum. Biraz boşluğum var. Umarım şey olur. Öncelikle bir gidip çift slot troll dönmeyi düşünüyorum. Bayağıdır dönmedik. Keyifli yani, canım çekti. Bir gidelim bakalım. Kankalar geldim, birazcık Elite Pirate dönmek istiyorum. Burada bir hasım buldum. <laughs> Slotuna çökmek istedim. Oturdum kestim adamı. Saatimiz 03 geçiyor. 2'yi 03 geçiyor. Duracağım durabildiğim kadar 1 saat 1,5 saat. Öyle keyfime göre. Belki bir Raptor alırım. Erken bir Raptor gelirse salıp şeylere geçebilirim. Trollere geçebilirim bu arada. Ama erken Raptor atmadığı senaryoda dururuz biraz daha. Takılacağım. Mono da bizde. Bu slotu seviyorum. Şeye yakın, Botman'e yakın rahat rahat şey yapılabiliyor burada. Takılınabiliyor. Drop falan olursa ben tekrardan kayıtları açar açar gösteririm dostlar. Dostlar farma çok hızlı başladık. Direkt yani 0.3 demiştik. 0.7'de daha 4. dakika oldu olmadı. Arka arkaya iki mobdan bir buz bir talismanla başlangıcı yaptık. Gayet tatlı gidiyor. Kankalar 1 dakika falan oldu olmadı. Bir tane daha talisman geldi. Talismanların tanesi de şu an Zero'da güncel olarak fiyatları 2M'e falan kadar çıktı. Yani pazarda 2M oluyor. 1M 950K mı ne öyle bir şey geliyor üstümüze. Yani bu hesapta şuraya 3.9M dersek, 2.3 de böyle dersek yani 6M 200K civarında bir şey kastık. Daha geleli 6 dakika oldu. Dakikada 1M kastıran slot falan <laughs> yazdık yine buna da. Şaka bir yana çok güzel açılış yaptı. İnşallah bozmaz, böyle devam eder. Hemen şöyle bu arada dümenden şeye doğru gidelim. Botman'e doğru gidelim. Biz de zaten gelirlerse karşıya atlayıveririz. De bu tarafa sürmediler. Bolva gittiler. Biz devam. Kankalar hemen bir buz daha geldi. 14. yani 11. dakikada 2 buz 2 tane talismanla devam ediyoruz toplamda. Kankalar slot felaket açık ya. <laughs> 14. dakika 3 buz ve 2 tane talismanımız oldu. Gayet geçerli. Şu yeni, yeni çıktı yani son buzda. Bir tane de dandik buz çıktı da dandikleri göstermiyorum. En son hani toplu bakarız kaç tane dandik buz var yok diye. <laughs> Kankalar ne oluyor ne oluyor <laughs> anlamıyorum bak. 23 yani total 20 dakika 1 buz 1 talisman daha geldi. 4 buz 3 talismandayız şu anda. Daha 20 dakikadan 15-16 hem kastık yani inanılmaz güzel gidiyor. Yani şunun üzerine bir de Raptor attığı senaryoyu falan ben düşünemiyorum yani. Arka arkaya böyle 2 tane falan da Raptor atsa herhalde bir saatte 40 M 50 M falan kasacağız. Kankalar bir tane daha talismanımız geldi az önce.
Diyeceğim de ulan o arada <laughs> bir parti de değil 3 parti okçularımızdan. 4'e 4 oldu şu anda. Dakikada kaç? 33. Tam yarım saat olmuş. Yarım saatte 4 talisman 4 buz. Kankalar tam tamına 57 geçiyor şu anda. Yani 54 dakika falan oldu. 5. talismanımız geldi az önce. 5 talisman 4 bustayız. 5-6 dakika daha döneceğim. Tam bir saat olunca muhtemelen salarım. Zaten alacağımızı da aldık yani. Gayet güzel farmımız var. Şuraya ben not almıştım. 7.6M talismanlara demiştim. Ne ediyor burası? 16.8M ediyor. 1.9 daha eklendiği senaryoda 18.5M gibi bir şey kasmış oluyoruz dostlar bir saat içerisinde. Eğer ki başka bir drop'umuz olmazsa. Ha, olur da bir boost daha veya Raptor'da atar, belki 30 M'lere kadar çıkarabilir bizi bu. Son 5 tane şeyimiz kaldı dostlar. Neydi onun adı? Elite Pirate'ımız kaldı. Bitiyor tam bir saatimiz. Şu 5 tane de sizle beraber keselim. Ondan sonrasında bir çift slot troll bakmaya gideceğim. Bu sonuncular genelde bir şaka yapıyor bize. 2 tane daha çıkacak. Belki bir boost, bir Raptor, Maptor bir şeyler <laughs> alabiliriz. Ümitliyim. Yani bus'a ümitliyim daha çok. Biraz bus alacağımı hissettim ama bakalım. Sonuncusu da çıksın, gidelim ondan sonra. Bu da dostlar sonuncusu kestik. Maalesef buradan da bir drop'umuz yok. Burayı bir salalım artık. 5 talisman, 4 tane buz. 1M 1.5M'de nakit kasmış olsak totalde 1 saatlik farmımız Elite Pirate'larda 20M gibi bir şeye tekabül etti. Şimdi bir çift trolle gidelim. Az bir şey de oralarda takılalım. Ya da gitmeyeceğim ya, vazgeçtim. Bir anda böyle şeyi düşündüm. Dedim şuradan bir tane de Raptor aldığımız senaryoyu bir düşündüm. Bir saattir de çıkmadığını hayal ettim başkasına. Bırakmak istemiyorum o Raptor'u. Biri alacaksa biz alalım Raptor'u. Raptor çıkana kadar veya öyle iyice böyle etrafta insanlar bizi daraltana kadar burada kalalım. Raptor hedefimiz var. 13M dostlar ya. Salmak istemiyorum inanın Raptor almadan şu slotu. Dün gece de falan hani başta göstermiştim, bir tane Raptor vardı bankada. Onu da mesela Raptor <laughs> aldıktan sonra saldım slotu. Kankalar biraz oyun içerisi cehennem gibi, <laughs> şöyle göstereyim. Bir de evillerde falan böyle sevmediğim bir adam vardı. Onu gördüm. Gideceğim bir evillerde hem o adamı darlayacağım. Keseceğim, farm attırtmayacağım. Hem de atabilirsem ben farm atacağım. Adamın slotuna oturacağım. Evillere doğru yol almaya çalışıyorum şimdilik. De ama görüyorsunuz yani etrafta 5 parti okçu iç içe girmiş. Z2, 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 Z2. Kötü bir PK anlayışı deriz, geçeriz. Şimdi dostlar arkadaşlar çağırdı. Darlama varmış herhalde. Birileriyle kapışıyorlar. Int'e döneceğim, hemen gideceğim. Oradaki fight'ları da alırım, eklerim buraya. 3 vs 4 atılacak sanırım. İnşallah bir şeyler yaparız. Dur bakalım. Sabladım kafanı. Şimdi kanka DVN Sanchez. Allah yine atamıyorum. Atles Görkem. Aldım tekneni. Kafama doğru tor açtım. Kanka şu birli birli. Malis'e düştü. Aldım bir 10k. Aldım 10k. Tuttum Görkem'i. Tamam. Kanka kafandaki The Conor. Kafasını açtım Torment'i. Paraziti düştü. Aldım 10, aldım. Güzel. Görkem'in kürü aldım.
Kanka DVN Sanchez hazır. Parası düştü. Malisi bekle. Malisi bekle. Kür üstüne attım Torment'i. Veki, Veki, Veki. Buff'ını sildim. Görkem'in aldım 10K'sını. Hüseyin'e bir toplu onu daha çevirmedim. Çevirdim. Kanka şu birliği tut. Birliği tut. Bekle, ben dediğimde kıracaksın. Parası düştü. Malisi düştü. Kır kanka. Aldım 10K. Aldım 10K. Aldım 10K. Ölmeyeceksin. Sana aldım. Tamam. Bana kür lazım. 10K almam lazım. Aldım aldım aldım. Güzel. Kafamı sablayacağım. Yine kit yedim ya. Kanka. Aa. Bir dakika. Lan yine kit yiyorum. Mage staff'ına kilitleniyorum zaten ya. Anla ki. Omol'un parası düştü. Hazır Priest'e. Malisi düştü. Kür üstüne tekrardan tor verdim. Yat oğlum aşağıya. Aldım onu. Aldım onu. Lan. Aldım aldım. Tamam. Kes kanka şunu mezarla. Malisi düştü. Aa bende kaldı lan kill. <laughs> Kanka yemin ederim kill bende kaldı. Dostlar böyle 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 şeyi aldık. Birinci kutu görevini <laughs> aldık. Biz biraz daha devam ediyoruz. Şey yapacağım şimdi, bu Seventh Armor zımbırtısı var ya. Şimdi bunu alacağım. Bir de biraz da bunu yaralarız. Bakalım. Dostlar bugün kastığımız ıvır zıvırları da şöyle bir bırakalım bankaya. 4 tane buz, 5 tane talisman, bir tane de Old Draki Box aldık görevden. Sıkıldım biraz, yoruldum. Az bir şey takıldık. PK MK attık. Bugün de böyle <laughs> geçti. 30M 35M falan kastık herhalde sanırım şu anda. Akşam bir de JR'yi winlesek 60M, Allah bereket versin. Kankalar şimdi CZ'ye geldim. JR laglandığı için çekmedi. Birazcık bir bowl ortasında falan takılmak istiyorum insanlar JR'deyken eğer. Müsaitse, kimse dönmüyorsa falan. Buff'ımı artı malzeme alacağım. Biraz bowl ortasında takılacağım. Bu arada bowl'u dönenler var abi. Herhalde daha fazla vrat kesemeyeceğiz. İkinci ve son vratımız olabilir bu. Belki durumsal olarak bir rage mage bir şey alırsak çok keyifli olabilir abi. Yo abi toplama parti sanırım ya bu şey yapanlar, dönenler. Ama bowl dönen DP'ler de var galiba. Yine bir tur atayım ben. Bir vrat daha kestim de bundan da drop yok maalesef. Geziniyorum. Sadece bir tane kırmızıyla devam ediyoruz. Ya şuradan bir iki tane falan çıkartsaydık iyiydi. JR lozumuzu çıkarırdı. Anla ki ama. Var bowl ortası biraz kalabalıklaştı. Son artık <laughs> moblarımızı keselim, kaçalım. Bir dönüyorlar. Bir tane yeşil, bir tane de sarı verse derken KS yedik. Yapacağımız bir şey yok abi. Okçudan KS alamayız yani. %99.9. Bir deniyorum ama.
Maalesef bizde değil. Bir yeşil bir tane kırmızıyla salacağız gibi burayı. Evillere doğru bir yol alalım. Dostlar farm atacağım falan demiştim de en son iki tane taşı aldım. Abi karşı Evil Wizard'lara gidiyorum. Anasını satayım gittim bir tane Evil Wizard'a vurdum. DC yedim. Anlamadım ilk başta dedim acaba chatban falan filan mı yedim diye. Tekrardan oyuna girdim. Tekrardan gittim karşı Evil Wizard'lara. Yine bir tane hasar attım. Tekrardan DC yedim. Ben de dedim ki Allah kahretmesin böyle oyunu salıyorum. Şimdi dostlar size bir fikir danışacağım. Hem de bir yandan da bir artı bir MD aman MD diyorum VB falan toparlayacağım. VB upgrade'i yapacağım. Hem VB'lerimizi basalım hem de ben fikirlerden bahsedeyim hemen. Dostlar biliyorsunuz 2 aydır falan Battle Priest serisindeyiz. Biz başlangıçta işte seride ne bileyim bir yüzüklerimiz yoktu. Dual Fover'in ikimizi aldık. Ne bileyim elimizdeki silahı bir yaktık ettik de tekrardan bayağı bir para kastık yani bankada 10 GB civarında paramız var. Ben şunu diyorum. Bu karakteri geliştirmeyi bırakıp Asas'ı falan mı geliştirmeye dönsek artık? Yan karakterimiz bir tane 82 %70 bir Asas'ımız var ya, ben onu hemen birkaç geceliğine arkadaşlarım Titan'la kasıyorlar. Titan partileri var, X parti. Rica ettiğim senaryoda hani beni de aralarına alıp kasarlar yani. Zaten maksimum 2 gecelik işi var onun 83 olmasında. Daha sonrasında dostlar o çar 83 olunca şunu da yapabiliriz. Şöyle bir seçeneğim var. Karakterin misal komple bozarız. Yani komple derken şu şekilde bozdur. Drakis'i satılmaz. Drakis hariç 9 seti satılır. 8'e düşürülebilir. Ne bileyim Dual Fover'in 2 gider. Lil 1'leri gider. DS7'si gider. Hellbreaker'ını satarız, düşürürüz. Başka bir şey yaparız. Bu arada çok fena yanıyor Weapon Breaker'larda. Şu gelirse iyidir, kafidir. Asas'a yönelme planım var. Açıkçası Battle Priest oynamaktan birazcık fazla sıkıldım. İyi, kendi kendini kurtardı bu arada. Burası çok zararlı değil. 19'dan falan harcadık. Burası 20. 500k bir yan falan bir kar var şu an. Bunu kaldıralım. Dediğim gibi birazcık farm atmaktan usandım. Karakter yani genel olarak farm atıyor. Bugün bir arkadaşımın karakterine girdim oyun oynamak için. Onun asasıyla oyun oynadım. Birazcık oyundan keyif aldığımı hissettim böyle. Hani asas oynamayı özlemişim. Geçenlerde de kendi okçumla oturdum, biraz PK attım. Ya gerçekten light fitli falan bir karakterle oyun oynamak ekstra böyle bir güzel sarıyor şu Battle Priest'ten sonra. Tamam, bu char'ın farm olarak attığı şeyler daha iyi ama burada size danışmak istedim dostlar. Bu arada ekstradan bir şey daha söylemek istiyorum. Biz genelde gündüzleri yayındayız, saat 1 civarında yayına geçiyoruz. 1'den 4'e 5'e kadar falan. Hani vakti olan varsa buyurup gelebilir. Eğer ki hani bu dediğim şeylere yorumlarda bir fikir belirtirseniz çok sevinirim dostlar. Ona göre bir aksiyon almak istiyorum. Benim zaten ana oynadığım class Asas. Ben 5-6 aylık bir Battle Priest oyuncusuyum. Böyle yani. Emin abi ne kar ne zarar oldu. Dedim bir tur daha gidilir ya bunun üstüne. Bir aldım. Yine hepsini artı 3'e bastım. Kalanını birlikte atalım. Umarım artık bir şanslı olduğumuz bir sekans yakalayabiliriz. Yani karsız zararsız geçiyor. Şuradan şöyle bir iki tane falan bir artı altı alabildiğimiz gün olsa 20 falan da böyle eklesek hoş olabilir. Bugünün farmı çünkü bir tık zayıf oldu. Yani şöyle zayıf oldu. Gündüzden ne kastık abi? 20 falan bir elitlerden kastık. Bir tane direkt kutumuz vardı. 35 falan. Hani bir de şey kastığımızı düşün işte. Bir kırmızı bir tane yeşil taş kastık. 40 gibi bir şey kasıldı bugün. JR'ye de giremedik anasını satayım. Lag'dan kaynaklı şey olmuyor. Captcha kodu falan çıkmıyor. Biraz değişik bir tavır sergiliyor da.
Ya şuradan bir 20 falan daha gelse en azından. Bak şunun geldiği senaryoda 20 kar etmiş oluyoruz. En azından JR win'imizi burası kurtarıyor. Yine gelmedi ya. Vallahi billahi inat ya. Ben inandım biliyor musunuz? Yani gelecek diye. Neyse dostlar, bu bölümün de kapanışını bu şekilde yapalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ki seriye destek olmak isterseniz hemen bir videonun aşağısına yorumlara herhangi bir şey yazarsanız çok sevinirim dostlar. Videoyu beğenmeniz de çok önemli ve izleyen insanların %85'i civarında bir şeyi abone değilmiş. Abone olursanız da çok sevinirim dostlar kanalın geleceği açısından. 3 günde bir yine düzenli şekilde videolarımız devam ediyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.